Diyoruz şu an.
Bir can lan.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Demirkan, yanımda Samet var. Takım bayağı OP bu arada, karşıda da 1 milyon Ashe var. 2 milyon Rengar başka. Samet.
Başka bir şey yok ki ya. Sadece kartuş rankta, diğerleri normal klasik oyuncular.
Abi görmediler değil mi amına koyduğumu? Kaç canları var? Bakalım. O bunlar her türlü aa. Bunlar her türlü maçı alır. Dur bakayım.
<laughs> Oğlum 1 milyon Ashe, 3 milyon, hatta 3 milyon da değil mi Rengar?
Bu maçı al.
2600'lerde bir şeydi.
2.5 gördüm ben ama bakayım şimdi.
Kaç gördün?
2.7'ymiş.
<laughs>
<laughs> Abi bizde de var işte bir o kadar ya.
Bir kere vurmuş canı var adamın.
Kanka bir de bize işsiz derler. 2 milyonda durduk oğlum.
İsterse 5 milyon olsun, TR 15.
Aa öldü öldü canavardan öldü.
Oğlum şaka maka Garen'le birinciyim lan.
Aynen.
<laughs> Darius'un gülüşü çok iyi ya.
Oo.
Fuck shit. Bu adam TP ile oynuyor, ben bu adamı ezerim.
Değil mi? Bir savaş adamını alırım.
Kartuşu yok eder bu arada Rengar var ya.
Sen onu bir göreceksin şimdi var ya. Counter jungle girerse eleman zaten tamam, bitti maç.
Oğlum adam Blue'ya çarp attı lan, ne alaka?
O alaka. Eleman top side başlamış. 3 level'la botta olacak. Botta push'unuz olsun, adamı ormanda şey yaparsınız ya.
Ay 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 ay. <laughs> Görmediniz. Kanka Lux çok sinsi oynuyor. Kahpe.
<laughs> Niye kahve oldu lan bir anda?
<laughs> Adam direkt çalıya pusup eğledi lan bizi. İki keremde.
Ananı satayım. Sıçrası yok.
Bizim Xayah Q geliyor. Hasbe.
Aa. O E nasıl tutmadı ya? Bak E tutsa ölmüş mü?
Öldü. Oğlum benim Q'lar tutmuyor lan.
Öldü şu an ya. Üzerime doğru yürürse bu flash'ı koyacağım kafasına. Ve pushlamam lazım.
Üf, bu oyunda ben katı olmam lazımdı. Support attı anasını satayım.
Abanın Q'lar çok klas ya. Anakan.
Çok safe'ler lan.
Allah. Ne oluyor? Hop. Adamla dans ediyorum kanka.
Aynen kanka. <laughs>
Vallahi billahi dans ettim. <laughs> Adam yanımda, ben orada. Ay yüreğime ağrı girdi.
Kanka Corki de geliyor. Pardon. Tupa.
Topta değilim vallahi, benim için sorun yok. Bir de alayım. Oraya push atın ya.
Oğlum zaten safe oynuyorlar ya.
60 top sayıda oluyor.
Bir de beni işaretliyor adama bak. Gelmiyorlar oğlum, ne yapayım?
<laughs> Adamlar gelmiyorsa ben ne yapayım? Çağırayım mı ayağımı?
<laughs> Harbiden ha. Lux yok bu arada.
Alaurin. O ne amına?
Kanka kaç amına koyayım ya? Neye vuruyorsun ki? Eklemişim herifi.
Okey.
Aynen şu an oraya gidiyordur o. Aslında ejder alırız ha. Rengar kesti onu.
Boom. Dunk smash. Dunk master bro.
Artışın exhaust'u yok.
<laughs> Roam atıp diyeceğim de mi de Corki'nin zıplaması var ya, yer mi ki?
Ya oğlum sen yemez yemez. Adam çok ileride. Oğlum 4 mid ne lan?
<laughs>
<laughs> Nerenin manyağısınız? Benim item bitti, oyun da bitti.
Yok, Q yok.
X.
Ay ay ay. <laughs>
Hangisi daha çok para eder? 1 kilo et mi? 1 litre kan mı?
Ha, ready çıktı bunun.
Batık şehirler yok. Ama yüzen bir şehir var.
Ay Katarina. Kanka ne yapıyorsun sen?
Ne yaptı?
Kanka Allah'ım gözlerim. Ben ne gördüm? Boş hançere döndük, tamam mı? Boş hançere döndükten sonra dümdüz devam etti. Allah sizin ya. Neyse öldü işte, dümdüz öldü.
Beni bekleme. Denizin dibi.
Oğlum bu adamlarla takasa girersek her türlü kaybederiz ha. H6 çünkü. Da ısınsaydım ben artık bir tık. Al işte.
Ay sıçraya bak. <laughs>
Bir şey diyeyim mi? Görmedim sıçrasını ama aynı sıçrayı Xayah attı az önce.
Bile alamıyor.
Ultimi yedi kanka, tamam mı? Ultimin animasyonu çıktı, koydu sıçraya, ultiyi de yedi, öldü.
<laughs>
Ha.
Çoktan.
Oğlum <laughs> sen de diamond işareti niye var?
Toprak. Ya master'ım ama sezon sonrası olduğum için vermiyor.
Aga be, aga be.
Ama belki yeni sezon girişinde verir lan. Bir umut lan.
Kanka ocaktaydı değil mi? Sıfırlanma.
Aynen. Ya bugün bir şey çıktı karşıma. Arabam yana al. Lan arabam yan.
Arabayı sana aldırmadım mı oğlum ben?
Arabam diğerini de aldın ya oğlum. Gel gel.
<laughs>
Gel gel korkma. Ananı satayım. Ölmem ölmem.
Aga be.
<gasps> Canıma bak.
Kaç kaç, ben öleyim, sıkıntı yok.
Canıma bak. <laughs> Kaçmayacağım bak şimdi, oynarım ben bunu.
Kanka eksi vardır ha.
Hayır attı daha demin.
Attı mı?
Daha bitmedi.
Ananı satayım. <gasps> Göstermedim de.
<laughs> Gösterdim.
Kanka lane'de de aynısı oldu biliyor musun? Yone E'sindeyken falan dönüşünü tam saklıyorum. Yok abi yemiyor.
Çok canavar.
Ulan eş. Rengar.
Ashe öldü bu arada.
Rengar oğlum. Hadi göreyim. Yap oğlum.
Güzel.
Oğlum rezil olduk lan. Kırpsana burayı.
<laughs>
<laughs> Ay.
Oğlum Allah'tan bir tane E tutmadı, ne olacak?
Adım.
Ne rezilmez. Benim hiç Q tutmuyor o zaman nasıl rezil benim amına.
<laughs>
<laughs> Ciddiyim bu.
Sen stunlı adamları tutturuyorum kardeşim.
<laughs> Hepsini de alabiliyorum.
Yom alırsan gezersin. CDR alırsan sürekli ulti atarsın.
Allah'ım abi cidden kolsuzum bak.
Kaybolan yüzeye çıkar.
Oğlum çok kötüyüm lan.
Ah be abi.
Beyler 7 seviye Pyke'ım var bu arada. Bu kadar kötü değilim normalde. İki el olur o kadar.
Ah be abi.
Olsun yine de 5 asistimiz var ve Lux'la eşitiz.
Yakında hepimiz suya gömüleceğiz.
En azından adam 5 kere ölmüş.
Oğlum eş, Ece.
Bot da sende.
Bak gelsin.
Oğlum kartuşun hasarı ananı satayım.
Ben öldüm mü? Adamın ölüsü.
Adam 3Q attı. 3Q.
Fullenmemiş. Rengar'ın şu eşi teklemesi lazım.
Sayamız ne yapıyor? Kanka kartuşun aşırı güçlü.
Oğlum bu adamlar nerede? Kartuşun amına oğlum. Adamlar yok. Ananı sikim gel.
İnsanlar bulaşık sularıyla boğulabilir.
Amınıza koyayım.
Ananı sikeyim.
Adamın ölüsü varmış, görmedim.
Benliğimin sınırları derinlerde kaybolur.
AFK'leri var adamların.
Damarlarımda tuzlu su dolaşıyor.
Corki mi AFK aynen.
Evet. Yone de bir nevi AFK.
Alıp nefesleneceğim.
Beni beklemeyin.
Kanka soloya gelsene bizde.
Aha bak. Geliyorum geliyorum. De. O ne? Bir EP kaldı. Lavuk. Git ultiyle kes lan. Demir.
Ananı satayım gelmedi be.
Demir yürü. Demir.
Kanka.
Yürü. Çek bana. Bana lan bana.
Sana nasıl çekeyim oğlum, arkamdasın. Lan. <laughs>
Lan oğlum bana böyle çekecektin. Buraya değil, böyle bu tarafa atacaktın.
Kanka 4 ve 2 yine iyi bence. 2'ye 2.
Tamam tamam çık. Ağır yara alacağım ben. Rengar da işi arıyor. Sen ne deniyor kanka ya? Ooo, Protobelt'te ne doy ananın amı.
Ve rahat
<laughs>
Kanka şu Rengar'ın tekrar hep ananın amı diyor mu?
Aa.
<laughs> Aha. Kazandınız kazandınız kazandınız. Ben de geliyorum, tamamlayacağım sizi.
Oğlum şaka mısın lan? Vur vur şuna vur. En azından işi öldürttürdüm. Tamam okeyiz bence değil mi?
Al. Aynen aynen. <laughs> Lan vur vur. <laughs>
<laughs> O kartuş kanka can yakar bu arada. Bir tek sen ölmezsin ona.
Kanka turnament atıyorum ya.
Baksana herif.
Exhaust.
Zayak gitti.
Krakenler boğazları kesilirken haykırır. Ürkünçtü.
İki tane cellat gidiyoruz ha. Birisi cellat 36 falan.
Ben kim oluyorum burada?
Şerefsizin biri. Buradalar.
Seni alırım altıma çocuk.
Zaten hepimiz gemideyiz. Bize düşen kazana dışlanmak.
Şu an aşırı bait yiyoruz.
Atsınlar oğlum, hasar yemiyorum zaten.
Sen yemiyorsun.
<laughs> Sen tek yön direkt amına koyayım.
Aa.
Yeni patronlarımın
Aa, Rengar yakaladı işi.
Amına koydum.
<laughs> Oğlum kalkan yayın var lan. Nasıl tekiyor oğlum bu adam?
Oğlum adamın itemi görmüyor musun?
Bana ne lan? Ben Rengar mesela tamam ben de 0 saniyede tek atıyorum da bak aynı itemler resmen.
Canavar beni yutarken dehşetin tayfası izlemekle yetindi.
Kalkan yayı olduğu zaman ne bileyim tek yemiyor direkt. İkidir bunu yapıyor bu adam.
Sen ne yapan? Tecavüz ettiler sana herhalde.
Kim kim ediyor lan?
X X X ananı sikeyim senin.
Allah belanızı, ne yapıyorsunuz siz oğlum?
Çaldım.
Aa, oğlum dans ediyorum adamlarla. TR15 ya. Ay. Darius kim? Allah mı falan mı amına koyayım? Gir lan. Gir lan. Lan girsene.
Lan bana gir dedin sandım, Allah belanı vermeye. Aha Corki geldi.
Eşe diyorum ya. Ha eş demişim, Kata'ya diyorum da. Eşe girsin. Girmiyor mu? Yapacak.
Corki geldi, oyun döndü.
Aynen kardeşim, comeback attılar bir anda.
Adam gelir gelmez 2 kill aldı la.
Biridir lan ikisi de.
Free tabii ki. Aynen.
Ruhu alalım ya. Free ruh. Oğlum benim çar... Baksana bak Allah aşkına 258 AD pasiften 205 geliyor. Hadi ründen de 120. Nereden baksan bir 500-600 civarı bir şey. 4K'da canı var. Oğlum uçar cidden tank mı ya?
Şu Blue'yu çalayım mı abi?
Onun nikahı oğlum, yavaş git lan. Şerefsiz. <laughs> Allah belamı versin, eğleniyorum. Tamam kanka sal. Sal artık, sal. Rengar bir siktir git artık yazacağım amına koyayım. Salmıyor adamları. E kanka Allah aşkına sonra. E Lux.
Bak bu oyun ben katı alsaydım gayet güzel olacaktı ha.
Oha. Sen benim replikleri duydurdun mu ya? Aha, aha, baba baba. Oo. Amına koydu onu.
Oyun bitti kanka.
<laughs> Çok iyi ya.
Corki yine AFK kalmış.
Top mid report thank you.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Biraz Q'lar kaçmış olabilir ama sıkıntı yok, hallederdik. Olur öyle şeyler bazen. Hepiniz hoşça kalın, seviliyorsunuz. Çıkmadan bir like, bir abone olursanız sevinirim.